Merhaba sevgili arkadaşlar. Neredeyiz? Ege'deyiz, İzmir'deyiz, evimizdeyiz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'de bu akşam 9 yarış var. 2 altılı ganyan olacak. Birinci altılı ganyan her zamanki gibi tabii ki de birinci koşuyla başlıyor. Şimdi ben tahminlerime geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz, yani like atmanız. Şimdi birinci koşu oldukça tempolu gidecek bir yarışa benziyor. Bu tempolu yarış geride beklemeyen, seven safkanların işine yarayacak. Şimdi 2 nolu Uçan Baron, 4 nolu Kızılan, zaman zaman önde tempo belirleyebilen 5 nolu Rodriguez, 6 nolu Güngara, ön grupta gitmeye sonra 7 nolu Yarımada ayağına seri isimler. Bu safkanın hızlandıracağı koşuda özellikle yarış yaşamının ikinci koşusunda etkili bir dördüncü elde eden 9 nolu Alganahan birinci atım. Son yarışını kesinlikle ölçü olmayan 5 nolu Rodriguez ikinci atım. 1 nolu Uçan Karaca hızlı giden, tempolu yarışları seven sprinter safkan yarışın 3. şanslı ismi. Daha sonra her ne kadar beklenen patlama gerçekleştirmese de böyle en kısa zamanda formunun karşılığını alabileceğini düşündüm. İdman pistinde yapmış olduğu dereceli performansından bahsediyorum. Tabii ki de 8 nolu Kısmet Kız. Ve ön grupta girecek safkanların arkasında konum belirleyecek olan 7 nolu Yarımada benim altılı ganyanın birinci altılı ganyanın birinci ayağında yazacağım safkanlardır. Sıralamam 9, 5, 1, 8 ve 7 şeklinde. Günün ikinci koşusu ben size burada 3 nolu Gumar'ı banko olarak öneriyorum. Şimdi bu safkan yaklaşık 50 gün öncesi start aldı. O yarışında pek etkili performans sergileyemedi. Ama bu safkan bence yarış yaşamı boyunca Etkili bir performans sergileyecek bir potansiyele sahip. Yani idman pistinde yapmış olduğu galoplar olsun, sprintler olsun, startlar olsun da gerçekten çok güzel işler yaptı bu safkan ama her yarış yaşamının ilk koşusunda bunu yansıtamadı. Ben bugün yeniden yarışa çim piste çıkan bu safkanın koşuyu uygun rakipler arasında kazanmasını bekliyorum ve birinci altılı ganyanda 3 nolu Gumar'ı size banko olarak öneriyorum. Günün 3. koşusu tecrübesi rakiplere göre daha fazla olsa da zaman zaman etkili, zaman zaman etkisiz performans sergileyen 2 nolu Milasberg benim burada favorim. Daha sonra 4 nolu Tezkire. Kazanmış olduğu yarış derecesi gerçekten çok tatminkardı. Diri geçti fotoyu. Bugün ben devam eden formuyla yarışın diğer bir şanslı ismidir ve 3 nolu Trak da muhtemelen Tezkire ve Kul Dost'un hızlanacağı koşuda sonlarda sprint atıp gelebilir diyorum. Sıralamam 2, 4 ve 3 şeklinde. Günün dördüncü koşusu normalde bir numara gruptan üstün bir safkan olsa da 60 kilo gibi bisikletle yarışacak. Yani bu da kendi safkanı zaten dezavantaj yaratacağı için ben öncelikle 4 nolu Şirinoğlu birinci at olarak öneriyorum. Sonra 6 nolu Antepli Kayra, 2 nolu Darkin ve 3 nolu Çıma Çıma diyorum. Yani sıralamam 4, 6, 2 ve 3 şeklinde. Geldik günün 5. koşusuna. Burada ben size son yarışında uzun zamandır takibimde olsa da banko öneremesem de o gün ciddi rakibini geçme başarısı gösteren bir nolu Prim Runner birinci altı gayan ikinci bankosu, ikinci altılı gayanın da birinci bankosu olarak size öneriyorum. Prim Runner Kuve Asilala temsilcisi Berberoğlu'nun safkanı. Zaten bu ekürünün İzmir'de biliyorsunuz böyle kendi dengi ve alt gruplarda üstünlük sağladığını yıllardan beri takip ediyoruz. Yani bu ekürünün barındırmış olduğu orijin diğer rakiplerine göre rakiplerinden her zaman daha iyi olmuştur ve de bu her zaman belirgin bir özellik kazanmıştır İzmir sahalarında. Bir nolu Prim Runner Banko dedik. Geçtik günün 6. koşusu dişilere ait mücadelede. Bence her zaman birbirini geçen 3 yukarı dişi safkanların bir araya geldiği bu koşuda mesela İzmir'de Safir Kız kazanıyor. Kocaeli'nde Daniel Doctor kazanıyor. Bursa'da Lady of Kanaka kazanıyor. Yani bu safkanlar yani yer ve pist değişikliğinde farklı safkanlarda kazanan oluyor. Bugün ben burada Altınoğlu Dark Pearl'ü birinci at olarak öneriyorum. Daha sonra 8 nolu Santarina Gör, 2 nolu Daniel's Daughter, 3 nolu Lady of Kanako ve 1 nolu Safir Kız diyorum.
Günün 7. koşusu son startında dişlik yarışı yaptığı için bugün ön plana atamasak da bence kendini yarışa verdiği zaman gününde olan 2 nolu Kick Pinto her zaman bu gruplara üstünlük sağlayabilecek safkandır. Grubun kaliteli ismi 1 nolu Karabayırlı. Yine grubun kaliteli kısa 7 nolu Utku'nun kızı ve 4 nolu Starry Night benim bu koşuda önereceğim safkanlardır. Sıralamamız 2, 1, 7 ve 4 şeklinde. Günün 8. koşusunda ben size burada oldukça güzel bir eşkale, güzel pedigreye sahip yarış yaşam koşusunda neredeyse çok yüksek AGF alıp günün bankosu oynansa da Kocaeli pistinde dördüncülükle ayrılan ve Çim pistte daha başarılı olmasını bekledim. Bir nolu Bella Aysıl'ı banko olarak öneriyorum. Şimdi bu safkan burada çok güzel hazırlıklarla Kocaeli'ye gitti ama Kocaeli'de beklenen performansı sergileyemedi. Ben bugün yarışacağı çim pistte uygun rakipler arasında Bekir Mert Mırnık idaresinde kazanmasını bekledim. Bir nolu Bella Aysal'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Günün son koşusu kapanış ayağında oldukça birbirine denk kilo dağılımı ile güçlerin eşitlendiği 4 yukarı Arapların handikap 16 mücadelesinde sıralamam öncelikle her ne kadar kazanmazsa da güzel speed atıp güzel speed atıp yarışı kazanmasını bekledim. 8 nolu Kıyaset birinci atım. 7 nolu Kapıda. Önde yarışın temposunu belirli takdirde kazanabilir. 9 nolu Kürşat Baba. 12 nolu Gubaz. 13 nolu Cesur Ayak. 10 nolu Uğursel. 4 nolu Frankli Ateşi. 3 nolu Acartürk. 2 nolu Nizardon. 1 nolu Sonamir. 5 nolu Alsacıklı ve Ekürüz ile yarışacak 6 nolu Tibet benim bu koşuda yani yazacağım sakın. Yani ben bu koşuyu kesinlikle kapatmanızı öneriyorum. Yani hepsi dedim. Çünkü dediğim gibi kilo dağılımı ile güçler eşitlenmiş. Zaman zaman gününde olabilenin kazandığı bir grup olduğu için ben son koşu sizlere hepsi olarak öneriyorum. Sıralamamı zaten saydım. Sizler de kendi analizlerle, kendi bilgilerinizle, görüşlerinizle oluşturan kuponlarda sizlere bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. İzmir'den yayınımız bu kadar. Arrivederci diyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.